Ülkemizde eğitim ve öğretim sorununa köklü bir çözüm bulabilmek amacıyla 1930'lu yıllarda gerçekçi ve sağlıklı bir anlayış Türk aydın ve eğitimcileri tarafından gündeme getirildi. 20'li yıllarda ülkemize gelen yabancı eğitimcilerin görüşlerinden yararlanan eğitimcilerimiz, kırsal kesimin eğitimi üzerine birçok arayışa girmişlerdi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kırsal eğitim üzerine arayışlarda yabancı eğitimciler etkin olmasına karşın, özellikle 30'lu yıllardan sonra yerli eğitimcilerin kırsal alanın eğitimine yönelik sistemlerin üretebilmesine katkıları büyüktür. Bu dönemde yayımlanan birçok dergide eğitim sorunlarına yönelmiş makaleler yer almaktaydı. Türk eğitim uzmanları, Türkiye'de özellikle kırsal alandaki okuma yazma sorununun kısa yoldan çözülmesi ve ekonomik gelişmeye paralel olarak üretime yönelik okulların açılması için birçok görüş ve öneri ortaya atıyorlardı. 1933-1934 öğretim yılında 40 bin köy bulunan ülkemizde sadece 4992 köy okulu ve 6786 ilkokul öğretmeni vardı. Sayıları 2 milyonu bulan öğrenim çağındaki köylü çocuklardan ancak 312 bini 3 yıllık köy okullarında okuyabilmekteydi.
Köye ve sorunlarına ilişkin ilk çalışma, öğretmen yetiştirmek amacıyla 1926 yılında Kayseri ve Denizli'de kurulmuş olan Köy Öğretmen Okulu'dur. Bu okullara ilköğretimi bitirmiş çocuklar alınarak mesleki ve genel bilgileri içeren 3 yıllık eğitimden sonra köy okullarına öğretmen olarak atanması planlanmıştı. Bu okulda öğrenciler okul doktoru tarafından verilen sağlık, sağlık koruma, aşı, ilk yardımla ilgili temel bilgiler alacaklardı. 1933 yılına kadar süren bu okullarda eğitim ve üretimin iç içeliği olgusu geçerliydi. Ancak ayrı köy öğretmen okuluna karşı olan zihniyet bu okulları geliştireceğine kapattı. Yeni yönetim ne olursa olsun köylüye ulaşmak istiyordu. İsmail Hakkı Tonguç'un da içinde bulunduğu bir heyet, Anadolu'yu gezdikten sonra hazırlanan raporda şu gözlemlere yer verirler. Büyük şehirlerde yetiştirilip köylere gönderilen öğretmenler ya dayanamayıp gidiyor ya da kalıp köyün karanlığında kayboluyor. Ağanın, imamın yoluna gidiyor. Köy okulunda sadece okuma yazma öğrenen köylü bunu kullanmadığı için 4-5 sene içinde unutuyor. Ama askerden dönüp tarlasını işleyen çavuşlar köylü çocuklarına kendilerinden okuma yazma öğretiyor, hem de Cumhuriyet'in padişahsız bir yönetim olduğunu, sıtmanın sivrisinekten bulaştığını, trenin buharla çalıştığını anlatıyorlar. 1936 yılında Saffet Arıkan'ın vekilliği döneminde Atatürk'ün onay ve adını verdiği Köy Eğitmeni projesi uygulamasına başlanır. Uygulamada amaç, köye hem öğretmen hem de modern üretim araçları ve tarım yöntemleri sağlayarak eğitimin mali yükünü hafifletmekti. 11 Haziran 1937 yılında 3238 sayılı Köy Eğitmenleri Kanunu çok sade bir tanım getiriyor. Nüfusları öğretmen gönderilmesine elverişli olmayan köylerin öğretim ve eğitim işlerini görmek, ziraat işlerinin fenni bir şekilde yapılması için köylülere rehberlik etmek üzere köy eğitmenleri istihdam edilir. İsmail Hakkı Tonguç, klasik eğitimcilerin direnişlerine karşın askerliğini onbaşı veya çavuş olarak yapmış okuryazar gençlerden seçtiği bir grubu eğitmen sanıyla köylerde geçici öğretmen olarak görevlendirmek üzere 1936 yılında 3238 sayılı Köy Eğitmenleri Kanunu'yla Eskişehir'in Çifteler Çiftliği'nde 4 aylık kurs açtı.
Ankara köylerinde görevlendirilen ilk 84 öğretmen başarılı oldu. İsmail Hakkı Tonguç'un yönetiminde başlanan bu projenin başarılı olması üzerine eğitmen kursları ülkenin başka yerlerine de açılarak çoğaltılır. İzmir Kızılçullu ve Edirne Karaağaç'ta birer eğitmen kursu açılır. Bunları 1938 yılında Kastamonu Gölköy, Adapazarı Arifiye, Samsun Akpınar, 1939'da Erzincan ve Isparta Gönen'de açılan eğitmen kursları izler. Bir döneme damgasını vuran İsmail Hakkı Tonguç, daha Saffet Arıkan bakanken keşfedilir. Dönemlere damga vurmuş Milli Eğitim Bakanlarına Saffet Arıkan'ı da katmak gerekmektedir. Saffet Arıkan köye ulaşmanın ne demek olduğunu biliyordu.
Saffet Arıkan köy enstitülerinin kuruluş sürecinin ilk bölümünde çok önemli görevler üstlenmiş bir bakanımız. Atatürk'ün Milli Eğitim Bakanlarından biri. Saffet Arıkan 1887 yılında Erzincan'da doğdu. Daha sonra Harp Okulu'na girdi. Kurmay subay olarak ordumuza katıldı. Tabii o Saffet Arıkan'ın Harbiye'den mezun olduğu dönem Birinci Dünya Savaşı'nın en yoğun olduğu yıllar. Balkan Savaşları bitmiş, büyük yıkımlara uğramış ülke ve Birinci Dünya Savaşı içinde de Saffet Arıkan ilk görev yeri Yemen'den Çanakkale bölgesine gelir ve Çanakkale Savaşlarına katılır. Burada tabii o büyük acı olayı da bizzat yaşar, Mustafa Kemal'in de yakınında bulunur. Daha sonra Saffet Arıkan İstanbul'a döner ve askeri yaşamı devam eder. Sonra biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda yenildikten sonra Türkiye orduların dağıtılmasıyla birlikte artık Kuvayi Milliye Örgütleri kurulmaya başlanır, yurtta örgütlenmeler başlayınca Mustafa Kemal'in Ankara'ya, Samsun'a çıkıp kongreleri yapıp Ankara'ya döndükten sonra da Saffet Arıkan'ın Ankara'ya intikal ettiğini görüyoruz. Ankara'ya geçtiğini görüyoruz. Daha sonra Batı Cephesi Komutanlığı'na Ali Fuat Cebesoy atanınca, ki Ali Fuat Cebesoy'la Saffet Arıkan arasında yakın bir arkadaşlık, dostluk da var. Onun kurmay başkanı olarak Batı Cephesi Kurmay Başkanı oldu. Sonra Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi Komutanlığı'ndan Moskova Büyükelçiliğine atanınca burada da Moskova Büyükelçiliği'nin ateşesi olarak, askeri ateşi olarak Moskova'ya gitti.
Daha sonraki yıllarda yurda döndüğünü görüyoruz ve ilk dönem hariç ölünceye kadar milletvekili oldu Saffet Arıkan. İlk dönem Moskova'da olduğu için 23-27 arasındaki birinci meclise katılamadı. 23-27'den sonra milletvekili olarak yaşamına devam etti. Saffet Arıkan'ın bir özelliği daha, Cumhuriyet Halk Partisi'nde 1925 ile 31 arasında, 1931 yıllar arasında genel sekreterlik yaptı. Böylece partinin kurucu kadronun, devrimci kadronun içinde yer aldı. Daha sonra özellikle 1935 yılında eğitim sorunu çözülemeyince, eğitim sorunundaki aksaklıklar devam edince Atatürk'ün savaş yıllarından tanıdığı başarılı bir kurmay subayı olan Saffet Arıkan o dönemki adıyla Kültür Bakanlığı'na, Maarif Bakanlığı artık Türkçenin en ileri olduğu bir dönem, Milli Maarif Bakanlığı değil de Kültür Bakanı oldu. Meclis tutanaklarına baktığımız zaman da o yıllara ait bazen Maarif Bakanlığı, bazen Kültür Bakanlığı söylenir. Atatürk'ün Kültür Bakanı olarak 1938 ölümüne kadar Saffet Arıkan bakan olarak kaldı. Tabii Saffet Arıkan 1935'te bakan olunca ve ilköğretim sorununu çözme girişimleri başlayınca o dönemin yazıp çizen, eğitim üzerine konuşmaları olan, eserleri olan, kitapları olan İsmail Hakkı Tonguç'u da İlköğretim Genel Müdürlüğü'ne atadı. Tonguç ve Saffet Arıkan sorunu köylerdeki yerinde inceleyerek çok önemli bir rapor hazırladılar ve bu rapora göre Anadolu'da eğitimin hala insanlar arasında büyük bir yaygınlık göstermediği görüldü. Çözümler önerildi ve bu çözümler, öneriler doğrultusunda Atatürk'ün de fikrini ortaya attığı, askerliğini çavuş olarak yapan gençlerden 6 aylık bir kurstan sonra eğitmen adıyla köylere atanmaya başladılar. Bu bana göre dünyanın en önemli projelerinden birisidir. Askerde zeki bir çocuğu alıyorsunuz, çavuş olarak yapmış olan bir çocuğu. İşte kısa bir kurstan geçiriyorsunuz ve ilkokul 3'e kadar sınıfları teslim ediyorsunuz. Yani çocukları okuma yazma. Bir anda bu okuma yazma oranının artmasına çok büyük etken olmuştur. Tabii bu süreçte eğitmenlerden hemen sonra Türkiye'de iki köy öğretmen okulu açıldığını görüyoruz. Birisi Kızılçullu'da, birisi de Çifteler'de köy öğretmen okulu açılıyor. Bu köy öğretmen okullarında köy enstitülerine giden süreci başlattığını görüyoruz. Derslerdeki, uygulamalardaki, tarım derslerindeki, diğer derslerdeki çalışmalara bakınca köy enstitüleri sürecinin başlamış olduğunu görüyoruz. Zaten Saffet Arıkan'ın, Mustafa Kemal'in Eğitim konusundaki ana fikirleri şu: bilgi süs olmaktan kurtarılmalıdır. Bilgi insanın hayatında yararlı bir hale gelmelidir. İşte bu fikir köy enstitülerinin çekirdeğini atmıştır. Saffet Arıkan Atatürk'ün ölümünden birkaç ay sonra rahatsızlığından dolayı bakanlıktan ayrıldı. Ve bir süre sonra Saffet Arıkan'ın biz Berlin'e ateşe olarak gittiğini görüyoruz. Berlin ateşesi olarak 2 yıl orada kaldı. Tekrar yurda döndüğünde milletvekili seçildi. 1947'de vefat etti. 26 Kasım 1947 olarak bunu söyleyebiliriz. Şimdi Saffet Arıkan'ın çok ilginç iki özelliğini de paylaşmak istiyorum. Birincisi çok az konuşan bir insan. Yani meclis kürsüsüne baktığımız zaman 2 dönem, 3 dönem bakanlık yapıyor. Yaklaşık 23'ten ölünceye kadar diyelim, kısa bir aralık var. Meclis kürsüsüne çok az çıkıyor. Özellikle bunu sizlerle paylaşmak isterim. 34 kez söz alıyor. 15'i Eğitim Bakanlığı döneminde, ikisi Milli Savunma Bakanlığı döneminde, 8'i de Milli Eğitim Bakanlığı döneminde. Ama yaptığı işlere baktığımız zaman gerçekten Türkiye'nin önünü açma, Türkiye'nin devrimlerin yerleşmesi, okur yazarlık oranının artması konusunda çok iş yaptığını görüyoruz. Hakkı Tonguç'un da böyle bir özelliği var. Az konuşup çok iş yapmak. Köy enstitülerinin de bu özellik köy enstitülerinde çoğunda var. İş kahramanı hepsi. Az konuşurlar. Laf ebesi değildirler. Siyasete bu yönüyle çok karşı çıkarlar. İş yaparlar. Yine bakanlığı döneminde 1937 yılında şöyle bir olay oluyor. Bugün de bu tartışmalara ışık tutması bakımından diyorlar ki Saffet Arıkan'a, kız ve erkekleri ayırarak eğitim yapın diyorlar. Şu şekilde yanıt veriyor. Bu bir devrim ilkesidir diyor. Yanıt vermeye bile gerek duymuyorum deyip kapatıyor konuyu. Yine çok ilginç bir olay, sizlerle paylaşmak istiyorum onu. 1940-41 yıllarında Milli Savunma Bakanlığı yaptığı dönemde gerçekleşiyor. Çok talihsiz bir olay. Refah vapuru batıyor şeyde. Ve bunun üzerine büyük bir talihsizlik tabii. Soruşturma açılıyor. Soruşturmanın selameti açısından bakanlıktan istifa ediyor. Çünkü bakanlığına bağlı üst derece bürokratlar, komutanlar ifadesi alınacak. Soruşturmanın selameti açısından ben bakanlıktan ayrılıyorum diyor. Bu da günümüzdeki bakanlara, günümüzdeki yöneticilere iyi bir örnek olmalı diye düşünüyorum. Saffet Arıkan ve Hasan Ali Yücel, bu Cumhuriyet tarihimizin en önemli bakanlarından biridir. Özellikle kültür alanında Atatürk döneminin Kültür Bakanı, Eğitim Bakanı Saffet Arıkan, İsmet Paşa'nın Cumhurbaşkanlığı döneminde de Hasan Ali Yücel aynı politikaları daha da arttırarak devam ediyorlar. Bu iki bakan, Mustafa Necati'yi de sayarsak bu üç bakan Cumhuriyet devrimlerinin, Cumhuriyet tarihinin en önemli işlerini yapmıştır diyebiliriz.
Kendi köylerine giden eğitmenler topladıkları çocukları 3 yıl okutup mezun ederek yenilerini alıyorlardı. Eğitmenleri gezici baş öğretmenler iş başında da yetiştiriyorlardı. Eğitmenler ayrıca köyde çıkan sağlık sorunlarını kaymakamlığa iletmek ve köylüye modern tarım tekniklerini öğretmek, akşam okullarıyla yetişkinlere de okuma yazma, hesap ve yurttaşlık öğretmeyle de yükümlüydüler. 1940 yılına kadar Eskişehir Çifteler, İzmir Kızılçullu, Kastamonu Gölköy ve Edirne Küçük Zabit Okulu olmak üzere 4 köy öğretmeni okulu açılmıştır. Köy eğitmen kurslarını başarıyla bitiren eğitmenler, geldikleri köylere ya da köylerine yakın yerlerdeki köylere eğitmen sıfatıyla geri dönüyorlardı. Eğitmenler köylerde ilkokul 1. sınıfta öğrenim görecek çağdaki çocukları toplayıp bu öğrencileri 3 yıllık bir eğitimden geçirdikten sonra tekrar başa dönerek yeni bir grup çocuğa 3 yıl boyunca eğitmenlik yapıyorlardı. Köy eğitmenlerine 3 yıllık eğitmenlikleri sırasında her yıla ait 3 öğretim kılavuzu veriliyordu. Kılavuzlarda eğitmenin dersi ne kadar süre işleyeceği, o gün hangi sayfayı okuyup öğrenciye hangi soruları soracağı ve yapılacak tüm işler yer alıyordu. Ancak yine de eğitmenin yetersiz kalacağı konular göz önünde bulundurularak eğitmenlerin eksikliklerini gidermek amacıyla adına gezici baş öğretmen denilen öğretmenlik fonksiyonuna sahip kişilerin zaman zaman köylerde dolaşarak hem eğitmenlerin yaptıklarını denetlemesi hem de eğitmenden ziyade ancak bir öğretmenin bilgi ve donanımıyla anlatabileceği konuları öğrencilere anlatmaları yoluna gidilmiştir.
Aritmetik, yurt ve yaşama bilgisi, okuma yazma dersleri işlenecek dersler arasındaydı. Bu teorik derslerin yanında köy hayatını ilgilendiren pratik bazı konular, eğitmenli köy okullarında uygulamayla öğrencilere ve köylülere gösterilmekteydi. Haftalık program içerisinde pazar günü hariç her gün bir saat ziraat işlerine ayrılmıştı. 1936-1939 yılları arasında çıkarılan yasalarla kırsal kesime ilişkin yapılan eğitim uygulamaları köy enstitüleri için uygun ortamı hazırlamış ve köy enstitülerine geçişi kolaylaştırmıştır. 1940 yılında dünyanın büyük bir bölümü savaşa tutuşmuşken, Türkiye'de eğitim yoluyla geriliğe karşı açılacak bir savaş için ilköğretim seferberliğinin hazırlıkları yapılıyordu. Tonguç, 1937 yılında hazırladığı bir raporda eğitmen deneyimini olumlu biçimde değerlendirmekte, ancak bunun kalıcı olmadığına değinerek köylere daha yetkin eleman yetiştirmek gerektiğine ve köy çocuklarının sadece pratik meslek erbabı olarak değil, yeteneklerinin el verdiği yere kadar ilerlemelerine olanak verecek biçimde eğitilmelerine dikkati çekmektedir.
Köy enstitüleri sistemi dediğimiz sistem aslında 1935'ten başlıyor. Yani İsmail Hakkı Tonguç İlköğretim Genel Müdürü, Saffet Arıkan Milli Eğitim Bakanı, süreç başladı. Şimdi İsmail Hakkı Tonguç o köylerde çok önemli bir araştırma yapıyor. Ve bu araştırmanın sonucunda birçok köyde hastalığı yerinde teşhis ediyor. Ve bir rapor hazırlanıyor. Bu rapor Saffet Arıkan'a sunuluyor. Bu rapor doğrultusunda girişimler başlıyor. İşte ilk şeylerden biri, ben eğitmenler şeyini de çok mucizevi bir, bize özgü olan bir kurum olarak görüyorum. Hakikaten çok önemli. Esin kaynağının da Mustafa Kemal Atatürk olduğu biliniyor. Bu öğretmen, özellikle köylere öğretmen bulunamıyor, küçük nüfuslu köyler var, oraya öğretmen bulunamıyor falan. Bu konuşmalar sırasında Mustafa Kemal'in ya bizim askerdeki çavuşlar vardır, bu çocuklar akıllı çocuklardır. Bunları bir şeyden geçirip, bir eğitimden geçirip, kurstan geçirip öğretmen olarak ya da eğitici olarak, eğitmen olarak gönderilmez mi fikri Mustafa Kemal'den çıktığı söylenir.
Nasıl bir proje bu? %7 dedik okur yazar oranı. Şimdi bazı çocuk şeyler köylerden gelen, köylerde de hemen önderliğe yatkın insanlar vardır. İşte onlar askere geldiği zaman bakıyor komutanlar, akıllı, çok çabuk kavruyor olayları. Kısa sürede okur yazarlığı öğreniyor ve ona onbaşı çavuş rütbesi takıyorlar. O çavuş yaklaşık 200 kişiyi, 150-200 kişiyi komuta ediyor. Onlara bir takım şeyler öğretiyor. Sonra da köylerine dönüyorlar bu çocuklar. Şimdi işte bu fikir buradan çıkıyor. Deniliyor ki bu çocukları, çavuşları köylerinde bulsak, bir kursa tabi tutsak 6-7 aylık, bu kursta da 3 yıl içinde lazım olacak. İşte nedir bu? Alfabeyi öğretmek, heceyi öğretmek, okuma yazmayı öğretmek, basit konuları öğretmek. Bunları yapamaz mıyız diye düşünüyorlar ve eğitmen kursları böyle açılıyor. Bence köy enstitüleri öncesindeki en önemli projelerden biri. Yani eğitmen gidiyor, işte nüfusu belli bir sayının altındaki köye, o köyün okur yazarlık yaşı içindeki çocukları karşısına alıyor. Belki bunlarda önlük yok, okul yok, yerlerde böyle tahtaların üzerine oturmuş köylü kıyafetleriyle çocuklar, başlarında bir eğitmen, o bana göre dünyanın en kahraman insanlarından biri. Çünkü bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olunabiliyorsa o eğitmenlerin yaptığı yadsınamaz. 6 aylık bir kurstan geçiyorsunuz. Kendi yaptığınız valizle köye gidiyorsunuz. İşte bir kara tahta çakıyorsunuz. Kendi ellerinden çıkmıştır çoğunluğu. İşte başına geçiyorsunuz. Köylünün çocuklarını toparlıyorsunuz. Sıra yok, masa yok. Ve onlara alfabeyi öğretiyorsunuz. Atatürk'ün adını öğretiyorsunuz. Cumhuriyeti öğretiyorsunuz. Yurttaşlığı öğretiyorsunuz. Daha sonra da o ilk 3 yıl okuyan çocuklar daha kalabalık artık öğretmene, daha muallimlere gidiyor çocuklar. Eğitmenlik böyle bir şey. Gölköy'de, Çifteler'de, Trakya'da açılıyor ve iyi de yapılıyor. O süreç zaten arkasından köy enstitülerini getiriyor. Tonguç ve şey sürekli işin başında, sürekli gözlüyorlar, izliyorlar. Bakıyorlar ki bu da yeterli değil. O zaman daha farklı bir şey yapalım. Bence bunda ana fikir şu oluyor. Şimdi bir okullu köye gidiyorsunuz. Tamam mı? Okul var, öğretmen var. Bakıyorsunuz insanlar hasta olunca tekrar ağaca çabut bağlıyor. Ya da hocaya götürüyor, üfürükçüye götürüyor, muskacıya götürüyor. Ha, okul hayatı değiştirememiş. Doğru mu?
Mustafa Kemal ne diyordu? Bilgi süs olmaktan kurtarılmalı diyordu. Demek ki o köylerde bilgi hala süs olarak devam ediyor. Niye? Çünkü okul hayatı değiştirmemiş. Hayatı değiştiren okullara ihtiyaç var. İnsanları değiştiren okullara ihtiyaç var. Köy enstitüsünün ana fikri belki de burada yatıyor. İşte nasıl bir öğretmen gönderelim? Nasıl bir öğretmen yetiştirelim? Bu soru şöyle yanıtlanıyor. Köyden alalım, yetiştirelim, köye verelim. Köyde öğretmenlik yapsın. Kendi köyü olur, yakın köyü olur. Birincisi bu. İkincisi, yatılı öğrenci alalım. Yıl boyu eğitim yapalım, yatılı öğrenci alalım. Parasız olsun. Efendim, bölgesel olsun. O bölgenin köylerinden alsın. Yine aynı köyün öğretmeni yapsın. Bu öğretmen ne yapsın? Çocuklara ABC öğrettiği gibi halka da, halkın geçim kaynaklarına, halkın yaşantısına etki edecek bilgiler versin. Köy enstitülerinin ana fikirlerinden birisi. Köyden alıyorsunuz, yetiştiriyorsunuz, yükseltiyorsunuz, bir köy önderi haline getiriyorsunuz, tekrar köyüne gidiyorsunuz, gönderiyorsunuz. Köy şartlarına uygun zaten o çocuk. Pekala, nasıl bir eğitimden geçiriyorsunuz? Değiştiren, dönüştüren bir eğitim. Bu ne eğitimi? İş içinde, iş için, iş aracılığıyla iş için eğitim. Yani bir insanı işin içinde yetiştiriyorsunuz. Eğitim modeliniz şey değil, ezber değil, yapboz değil. Bizzat yapacak, ellerinden çıkacak eser, sonra <clears throat> ne yapacak? Kullanacak. Çünkü gittiği köyde onu yapacak.